Merhaba, Fotoğraf Sokakta kanalına hoş geldiniz. Ben Volkan. Bugün sizlerle birlikte Lume Cube'ü inceleyeceğiz. Şu an fotoğraf ve video piyasasında ciddi anlamda bir soru işareti var. Lume Cube nedir? Lume Cube aslında bir ışık kaynağı ama bildiğimiz ışık kaynaklarından biraz farklı. 1500 lümenlik ışık veriyor. Bayağı bir parlak. Lume Cube 30 metreye kadar suya dayanabiliyor. Biz 30 metre suya dalamayacağımız için başka türlü test ettik. Farklı amaçlar için pek çok aparat mevcut. Örneğin bir DSLR'ın üzerine takıp onu hem video ışığı hem flash ışık olarak kullanabilirsiniz. Özellikle üzerinde ışık kaynağı olmayan aksiyon kameralarda geceleri çok iyi performans veriyor. Telefon üzerindeki ışık kaynağının yetersiz olduğu durumlarda 1500 lümenlik çok güçlü bir ışıkla ortamı aydınlatabileceksiniz. Hava karardığında kullanımı zorlaşan ürünleri kullanım için de çok iyi bir çözüm oluyor. Örneğin DJI Osmo'da çok rahat gece çekimi yapabileceksiniz. Bunun dışında da farklı aparatlarla bazı dronlarda kullanılabiliyor. Bunlar DJI Phantom 3, DJI Phantom 4, Yuneec Typhoon H ve DJI Inspire 1.
Drone kullananların en çok merak ettiği şey ise ağırlık. DJI Phantom 3 ve 4 için 255 gram toplam ağırlık. Bunun içerisinde 2 tane yan aparat ve 2 tane Lume Cube yer alıyor. DJI Inspire 1 ve Yuneec Phantom H için 306 gram toplam ağırlık. Ağırlığın biraz daha fazla olmasının sebebi tutucu aparatların metal olması. İki tane almak zorunda olmanızın sebebi de dengeyi bozmaması. Kullanım alanları sadece kamera için değil, aynı zamanda bisiklete takıp ışık kaynağı olarak da kullanabiliyorsunuz. Biraz da teknik özelliklerinden bahsedelim. Bir tanesinin ağırlığı 99 gram. Ölçüleri küp olduğu için her bir ölçüsü 3.8 cm. 10 kademe ayarlanabilir 1500 lümenlik ışık şiddetine sahip. Yani sıfırdan 1500 lümene kadar istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bunun dışında 6000 Kelvin'lik renk sıcaklığına sahip. Lume Cube her ne kadar 6000 Kelvin olsa da farklı jellerle renk sıcaklığını değiştirebiliyorsunuz. Ebatlar bu kadar küçük olunca batarya da hemen bitecek zannediliyor ama o şekilde değil. 1500 lümende yani 10. kademede 20 dakika batarya süresi var. 1300 lümende yani 9. seviyede 60 dakika, 750 lümende yani 5. seviyede 120 dakika bekleme süresi mevcut. Bu süreleri arttırmak mümkün. Lume Cube micro USB kablo ile şarj oluyor. Yani herhangi bir powerbank'ı bu cihazda kullanabileceksiniz. Böylelikle kullanım süresi powerbank'ınızın gücüyle sınırlı olacak. Cihaz bataryası lityum iyon polimer. Bataryanın dolum süresi yaklaşık 1-1,5 saat civarı. En güzel özelliklerinden bir tanesi ise alt tarafında yer alan vida girişinin 1/4 inç yani bildiğimiz tripod girişi olması. Bir diğer mükemmel özellik ise cihaz ön tarafında yer alan optik sensörle slave modunda ikinci flash olarak kullanabiliyorsunuz. Flash modunda 1/8000 ile 1 saniye arasındaki enstantane değerlerinde flash olarak patlatabiliyorsunuz.
Teknoloji bu kadar hayatımıza girmişken tabii ki Lume Cube'ü de telefon üzerinden kontrol etmemek olmazdı. Cihazı telefonunuza Bluetooth'la bağlıyorsunuz ve toplamda 5 cihazı aynı anda kontrol edebiliyorsunuz. Şu anki çekimde 3 tane Lume Cube kullanılıyor. Sol tarafta, tam karşıda ve sağda. Bu 3 Lume Cube'ü de telefonumdan kontrol edebiliyorum. Teker teker kapatıp açalım isterseniz. Bu tam karşımdaki. Bu benim solumdaki. Bu da benim sağımdaki. Hepsini aynı anda açıp aynı anda kapatabiliyorum. Bir de fotoğraf çekelim isterseniz. Deklanşöre bastığınızda ışıklar açılıyor, fotoğraf çekiliyor ve ışıklar kapanıyor. Video moduna aldığımızda ise sürekli ışıklar yanmaya başlıyor. Lume Cube'de benim amaçsızca kullandığım bir şey var, o da disco modu. Hazır mıyız? Ülkemizde şu an tekli ve çiftli paket seçenekleri yer alıyor. Paket içeriğinde hızlı başlangıç kılavuzu, bir adet 1/4 inçlik yani tripod vidasına uyacak şekilde vida ve micro USB kablosu yer alıyor. Lume Cube'de 3 tane renk seçeneği var. Bunlar siyah, gümüş ve demir silah grisi. Lume Cube sadece video veya fotoğraf çekenler için değil, ışığa ihtiyacı olan herkes için mükemmel bir ürün. Bu arada videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki etkinlikte veya videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.